Komşunuz varmış bir tane, orada mı kalıyormuşsunuz, neymiş? Uğuriye mi? Neydi adı?
Dür, Dürüye teyze.
Dürüye ha. Ee, şey dedi, o Dürüye Hanım'ın işlerini yaptırıp ya şimdi bambaşka şeyler söyledi, siz bambaşka şeyler söylüyorsunuz. Şok oldum şu anda. Yani bakıyorsun çocuğa hiç hani öyle de durmuyor. Yani bu ya anlattıklarınız da inanılmaz yani.
Vallahi Ayşegül Hanım bu parayı alıyor, kumar oynuyor, evden kaçıyor, üç ay gidiyor geri gelmiyor. Nerede ne yapıyor bilmiyoruz. Bir ara da eşyaları satmaya başlamıştı evdeki.
Ne eşyası? Evdeki eşya.
Ev eşyalarını ya.
Nasıl ya?
Bakıyorum evde bir eve geliyorum, bir parça eksik. Sonra gidiyorum başka bir parça eksik. Meğersem gidip onları satıyormuş, kumar oynuyormuş. Bizim bir tane eskici, eskici amca vardı sağ olsun. O, o bizi tanıyordu da aynı fiyattan ben gidip geri alıyordum parasıyla.
Omuz.
Sağ olsun yardımcı oluyordu bize. Çok emeği var, hakkını ödeyemem.
Peki bir abi olarak hani hep mi sert yaklaşırdınız? Yahut kardeşim yapma, içme, etme, oynama, gitme. Hani bir büyüğü olarak onun abisi olarak hiç böyle daha naif yaklaşıp şey yapamadınız mı?
Ben ona hem annelik yaptım hem babalık yaptım. O benim hakkımı ödeyemez ama işte nankör. Bir kere çalmaya alışmış mı? Devam ediyor.
Allah Allah.
Verdiğimiz yeterli olmuyor. Zaten kumar oynuyor biliyorsunuz. Kumarı oynatan kazanır.
Ya onu aynen oynatan kazanır. Doğru söylüyorsunuz. Hiç oynamadım hayatımda ama onu öyle söylerler. Doğru söylüyorsunuz. Oynatan kazanır.
Daha sonra ben buna başımı alamadım yani. En sonunda evden çıkmasını yasakladım.
Nasıl yani?
Yasakladım, ne yapayım? Başka ne yapacağım? Yapacak bir şey bırakmadı.
Evde oturdu.
Evet, sonra ben işe gittim. Annemi de almış karakola gitmiş.
Niye?
Beni şikayet etmiş. Benim özgürlüğümü kısıtlıyor. Yok bilmem ne, evden çıkarmıyor. Polis amca da sağ olsun beni tanıyor. Komşular görmüş herhalde. Komşular görmüş, bana söylediler. Ben de gittim karakola. O da oradan sıvışmış gitmiş. Dört ay eve gelmedi, dört ay.
Dört ay. Peki bu on yıldır annemi görmüyorum hikayesi de mi yalan?
Yalan tabii Ayşegül Hanım. yirmi yaşına kadar zaten ben bakmışım. Gitti geldi her seferinde kabul ettim. Kardeşim dedim, canım dedim, kanım dedim, kabul ettim. En son kaçıp gitti, karakoldan kaçıp gitti, dört ay geçti. Ben bunu kabul ettim. Özür diledi, yalvardı bana. Yine dayanamadım, kabul ettim ben bunu.
Onu dedim ben de hani sizi öyle bir anlattı ki hani düşman gibi böyle dedim. Bu abi mi düşman mı içimden yani bu nasıl biri dedim ya. Hani Cem bana şöyle davranır, Cem beni böyle istemez, Cem beni böyle öteler, şöyle iteler falan yani. Şimdi sizin anlattığınız şeyler bambaşka şeyler. Yani vallahi billahi ben bu programda her seferinde bir yaşıma daha giriyorum. Yaşlanıyorum yani. <laughs> Hay Allah, sinirim bozuldu ya.
Duriye teyze dediniz.
Evet diyor ki o işlerini diyor yaptırıyordur, annemi çalıştırıyordur diyor pardon.
Başkalarının işlerini yaptırdı anneme, abim. Mesela Dürüye'nin evin, evinde çalıştırdı annemi. Ee, evde e, bir erkek olmamasına rağmen e, sepet sepet annem hem erkek gömleği hem defalarca bir sürü e, gömlek falan ütüledi. E, tencere tencere dolmalar falan yapardı. E, evde bu kadar kişi olmayacağına göre abim yani
Satılıyordu bunlar diyorsun ya da birilerinin ütüsünü yapıyordu.
evet.
Ne annemi çalıştırması, o yardımcı oluyordu anneme. O bakıyordu sağ olsun ben işe gittiğim zaman. Telefonla niye Duriye teyze çıktı zannediyorsunuz? Çünkü ben başkasıyla görüşmesini istemiyordum. Bu ne yapıp edip annemi telefonla arıyordu, kandırmaya çalışıyordu. Para istiyordu. Annem de tabii anlamıyor. Anlamadığı için para falan gönderemiyordu. Bir kere telefonla ona onay alıp bankadan kredi çekmeye bile çalıştı bu çocuk.
Telefonla onay alıp mı?
Evet.
Ne diyorsunuz ya?
Evet. Daha ne diyeyim yani?
Telefonla onay alıp telefonla yapacaktı o şeyi.
Evet.
Tekrar kredi alacaktı.
En son çare bırakmadı Ayşegül Hanım. Ben de en azından fiziksel olarak ilişkisini keseyim dedim. Evi topladım, annemi de aldım, bastım gittim.
Bilmiyor zaten adresinizi, telefonları falan değiştirmişsiniz galiba. E, bilmiyor yani hani bilip annemi göreceğim dedi ama şu an siz bambaşka bir şey anlattınız. Yani hani bu barıştırma, kavuşturma programı yani annesiyle oğlunu ben kavuşturmak e, istemez miyim? Ama şu anlatılana bakın ya. Farkındasınız değil mi siz de? Ya bu, bu, siz olsaydınız benim yerime ne yapardınız? Allah aşkına ne yapardınız yani? Şimdi kardeşim biri başka bir şey anlatıyor, biri başka bir şey anlatıyor. Ama ben bunu soracağım.
Sorun, istediğinizi sorabilirsiniz.
Soracağım ona ve birazdan sizin bu ithamlarınız, itham diyorum şimdi. Sizin e, bu söylediğiniz şeyleri kendisine soracağım. Zaten ben anlarım on, onun halinden, halvetinden e, anlarım ama kafam karıştı tabii şu anda. Ba- bambaşka bir şey oldu.
Ayşegül Hanım, bu dört ay sonra geldi. Ben yine bunu kabul ettim. Hatta bir işe yerleştirdim. Bu gitmiş iş yerindeki arkadaşlarından borç para almış.
Ne yapıyor? Parayı kumar oynuyor.
Yok, kumar oynamıyor bu sefer. Şöyle, önce ben araba alacakmışım. Kiminden üç bin lira, kiminden beş bin lira benim adıma borç alıyor bunlardan. Eksiğim varmış.
Aa! Ha sizin adınıza istiyor bir de para.
Benim adıma alıyor işte. Beni mesul tutuyor burada.
Rezil ediyor daha doğrusu.
Evet. Ben ve, ve bu borçların hepsini tek tek ödedim.
E, yapacak bir şey bırakmadı ki bana. Ne yapsaydım Ayşegül Hanım ya? Zaten taşındık. Bir hafta sonra annem Kerim Kerim demeye başladı.
Ay canım, evladı o da ne yapsın?
Ben de dayanamadım. Ne yapayım? Bir tane telefon aldım, bir tane de hat aldım. Görüştürdüm onları. Arada ben de konuşuyordum telefonla. Ayşegül Hanım, bunların hepsinin kayıtları var bende. Ödediğim faturalar, arkadaşların numaraları, hepsi var. Daha sonra veririm isterseniz size.
Yok söylediğin yok, tamam alırım onları. Arkadaşlarımız da evet alırlar. Ee, Zaten sözünü ettiğiniz şeyler, e, o şikayetler, o polislik, karakolluk durumları biz tespit ederiz zaten. Yani kayıtları vardır.
Bunlar da ben netim yani. Belge sunmaya hazırım.
Anladım, anladım ben sizi. İspat ederim diyorsunuz yani bunu.
Evet. İspat edeceğim daha, daha doğrusu. Ben böyle duramam.
Ben ne diyeyim yani, ben şok oldum yaptıklarını duyunca. Bambaşka şeyler çünkü anlattığı şeyler.
Daha sonra bu işte Duriye teyzeyle işte annem aracılığıyla telefonu vermiştim ya.
Evet.
Telefonla konuşmaya devam ediyor. Bu sefer evin adresini öğrenmek için annemi postaneye gönderiyor. Neymiş? Annem kart atacakmış. Ben annemi takip ettim o sırada.
Ne kartı atacakmış?
İşte o postanedeki görevli arkadaşla konuşup evin adresini öğrenmeye çalışıyor. Annem kart atacakmış ona, oğluna kart gönderecekmiş. Yani bu iki yıl böyle devam etti Ayşegül Hanım. İki yıl devam etti. Ben bunlarla telefon yüzünden uğraştım. En son telefonda kestim attım yani. Görüştürmüyorum artık. Yeter ya. Yine evin yerini öğrenmeye çalışıyor. Ne yapacak? Daha mı çok soracak bize?
Sizin için, daha doğrusu anneniz için bir video hazırlamıştı. Onu izlemek ister misiniz?
Ayşegül Hanım ne videosu ya? Ben kalkıp gidiyorum, o eşi midir nedir? O da bıraksın kurtarsın kendini ya.
Ay siz de şok oldunuz değil mi? Yani ben her seferinde hani insan şey düşünüyor yani tek taraflı dinlememek lazım tabii ki. Her zaman bunu söylüyorum. İki tarafı da dinlemek lazım bir şeylerde. Yani şimdi orada bambaşka bir şey anlatıldı, burada bambaşka bir şey söyleniyor. Yani kim yalan söylüyor? Siz de benim gibi şeye düştünüz değil mi? Şüpheye düştünüz. Ama bu anlattıklarını şimdi birazdan soracağım. Ben anlarım onun halinden, halvetinden. Ona da söyledim, Cem Bey'e de söyledim. Hemen yüzünden, gözünden, halinden anlarım. Zaten onu da dediği gibi tespit ede, şey, e, ispat ederim diyor adam. İnandım sanki. E, bu tarafa inandım gibi ama göreceğiz birazdan. Hay Allah ya. Yani ne diyeyim? Görüşürüz.